Merhaba değerli arkadaşlar, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere çivit otu nedir, çivit otunun faydaları nelerdir, ne işe yarar ve nasıl tüketilir, bununla ilgili sizlere bilgi vereceğiz. Sevgili takipçilerimiz, çivit otu Hipokrates'in hastalarına verdiği 1000 yıldan bu yana kullanılan antibakteriyel özelliklere sahip bir bitkidir. Genellikle kireçli toprakları ve killi toprakları sever ve hoş bir kokuya sahiptir. Çok yıllık bir bitki türüdür. Çivit otu acı tadı olan ancak güzel kokuya sahip faydalı bitkiler grubunda yer alır. Verimli bitkiler grubunda yer alan çivit otu birden çok kez ekilebiliyor. Dağ bitkisi özellikleri taşıyan çivit otu sağlık içinde çok önemli maddelere sahiptir. Turpgiller familyasına ait olan çivit otu halk içinde genellikle çivit mavisi olarak da bilinir. Dağ bitkisi olan çivit otunun anavatanı Avrupa, Batı Asya, Avrasya ve Batı Kafkaslar'dır. Biber kadar büyük meyveler bulunan çivit otunun yaprakları zeytin yapraklarına benzer. Çekirdeği, yaprakları ve çiçeği insan sağlığına oldukça faydalıdır. Saç ve cilt bakımından başlayıp toksinleri vücuttan dışarıya atmaya kadar birçok alanda kullanılır. Her bitkide olduğu gibi çivit otunun da kendisine has özellikleri ve faydaları bulunur. Faydaları geniş kapsamlı olan çivit otunun kullanımı tıbbın babası Hipokrates tarafından da kullanılmıştır. Çivit otu içerisindeki maddeler sayesinde vücutta oluşmuş yaraların daha hızlı şekilde iyileşmesini sağlar. Vücudun herhangi bir tarafından iltihaplaşma varsa çivit otu kullanılarak iltihaptan kurtulabilir. İltihap kurutucu özelliğiyle geçmişten bu yana kullanılıyor. Çivit otunun önemli bir faydası da kansere karşı koruyucu nitelikleri olmasıdır. Kanserli hücrelerin vücuttan atılmasını sağlayarak yayılım hızını düşürücü etkiye sahiptir. Bağışıklık sisteminin dışarıdan gelen etkilere karşı kuvvetli olmasına imkan sağlar. Yaşam kalitesini çok daha önemli ölçülerde artırmasıdır. Çivit otu değerli arkadaşlar vücudumuzdaki lekelerden, sivilcelerden, egzama gibi rahatsızlıklardan kurtulmamıza da yardımcı olur. Gene çivit otu saç dökülmesine karşı etkilidir. Düzenli kullanımda saçlardaki ölü hücrelerin atılmasını sağlar, hasta hücrelerin iyileşmesine yardımcı olur. Bunun yanında gene sevgili arkadaşlar çivit otu kaba kulak rahatsızlığına karşı da etkili olduğu uzmanlar tarafından belirtilmiştir. Gene çivit otu sıklıkla yaşanan ishal sorunlarında faydalı olur. Çocuklarda ishal sorunlarında kullanmadan önce mutlaka uzmanlara danışılmalıdır. Çivit otunun diğer faydası boğaz ağrılarına karşı iyi gelmesidir. Çivit otu boğazdaki tahriş ve kaşıntıları içerisindeki maddeler sayesinde önleyebilir. Grip sorununa karşı bağışıklığı güçlendirir. Ayrıca gripten meydana gelebilecek nefes darlığı, bronş sorunlarına karşı da oldukça etkilidir.
Çivit otu gene zehirli maddeleri öteler. Çivit otunun önemli yararları arasında vücut içerisindeki yardımcı maddelerin dışarıya atılması bulunuyor. Vücutta mikrop ve virüslerin girmesini engelleyici özellikleri vardır. Çivit otunun insana sağladığı başka bir değer ise kanseri engelleyici özelliğinin bulunmasıdır. Geçmiş yüzyıllarda bu amaçla kullanıldığı söylenebilir. Çivit otunun hangi amaçla kullanıldığına dair birçok söylem bulunur. Uzmanlara göre çivit otu sağlık açısından yüzlerce faydaya sahiptir. Görünmez pek çok hastalığı önleyicidir. Gene bunun yanında kullanım alanları oldukça geniştir. Çivit otu saç kınasıyla karıştırıldığında ortaya apayrı bir renk çıkarabiliyor. Bu renk birçok insanın beğenisini kazanmıştır. Kısacası çivit otu saçın boyanması için kullanılabilen doğal bir bitkidir. Gene çivit otu kızamık oluşumunu engellemek için de kullanılmıştır. Çivit otu tıbbın babası tarafından farklı nedenlerde ortaya çıkan hastalıklar için kullanılmıştır. Onlarca faydasından birisi de kızamık oluşumuna karşı engelleyici olabilmesidir. Çivit otunun bu konuda etkileri araştırmaya devam ediliyor. Çivit otu farklı şekilde kullanılabilen bitki türüdür. Kurutulduktan sonra çay haline getirerek kullanılabilir. Çay formunda kullanabilmeniz için kaynamış suyun içerisine bir tutam çivit otu koymanız ve 10 dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Bu ot değerli takipçilerimiz her evde bulunması gereken bir ottur. Güçlü bir antioksidandır. Kanseri önleyici niteliktedir. Vücuttan zehirli maddelerin atılmasına destekçidir. Boğaz ağrılarına iyi geldiği bilinmektedir. Hepatit A engellemektedir. Menenjiti önlemektedir. Grip olmaya karşı immün sistemini kuvvetlendirmektedir. Kızamık oluşumunu engellemektedir. Kabakulak oluşumunu engellemektedir. Faranjite iyi geldiği bilinmektedir. İshale iyi gelmektedir. Çivit otu Çin tıbbında acı ve soğuk tabiata sahip mide ve karaciğer meridyeninden de meydana gelen sağlık sorunlarının rehabilitasyonunda da kullanılır. Çivit otunun en mühim işlevi beden sıcaklığını artırarak kanı toksinlerden temizlemektir. Dik beden ısısıyla virüs ve mikropları öldürmek ve enfeksiyonları gidermektedir. Geleneksel kullanımda soğuk algınlığına karşı üst solunum yolları enfeksiyonları, sindirim sistemi enfeksiyonları ve akciğer enfeksiyonları, beyin iltihapları tedavi edilmiştir. Lösemi ve prostat kanserlerine karşın ispatlanmış tesirlere sahiptir. Gene çivit otu değerli arkadaşlar, karaciğer hastalıkları mesela hepatitler, faranjit, boğazdaki faranjitler, kızamık, erizipel yani yılancık, su çiçeği, ateş, baş ağrısı, zatürre, ishal, dizanteri gibi hastalıklarda da güvenle kullanılmıştır.
Gene çivit otunun köklerinden ele geçirilen tozu deriye lokal olarak da uygulandığında sedef rahatsızlığının rehabilitasyonuna destekçi olabilir. Gene lenfomada ispatlanmış faydaları vardır arkadaşlar. Çivit otu kan kanseri hücresinin çoğalmasını engelleyerek hastalığın ilerlemesini engeller. Peki çivit otunu nasıl kullanmalıyız? Eğer bunu saç bakımı için kullanacaksak çivit tozu kınayla karıştırılıp saçlara yakılırsa saçlar beslenir. Saç dökülmesi önlenir. Gene çivit tohumundan elde edilen yağ göze sürme gibi çekilirse inen suyu keser. Ten bakımı yapacaksak değerli arkadaşlar, çivit temizleyici meydana geldiğinde amaçlı çivitin suyuyla cilde pansuman yapılırsa lekeleri temizler. Yara için kullanacaksak iltihap için çivit unu yaralara serpilir. Değerli takipçilerimiz, bu otu kullanmadan önce mutlaka bir doktora, bir uzmana görünmeniz gerekiyor. Onların onayını almanız gerekiyor. Çünkü bu otlar gebe olanlarda ve emziren bayanların kullanması sakıncalıdır. Gene bağırsak florasının bozulmasına neden olacağından dik dozda ve uzunca müddetli tüketimi önerilmez. Kullanmadan önce mutlaka bir uzmandan, bir doktordan destek almanız önemlidir. Değerli arkadaşlar, kronik rahatsızlığı olanlar, sürekli ilaç kullananlar, alerjik yapısı olanlar, kemoterapi ve kanser hastalarının mutlaka ve mutlaka uzman bir hekimden onay almadan kesinlikle ve kesinlikle bu otları kullanmamanızı öneririz. Ayrıca bu otlar ve bu video tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Asla tavsiye amaçlı değildir. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bizleri YouTube'dan Şahin Video kanalımızdan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone değilsiniz, abone olabilirsiniz. Bildirimlerin size gelmesi için zilleri açık konuma getirmelisiniz ve tüm bildirimlere izin ver seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Başka bir sağlıklı videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.